Dostlar hepinize merhaba. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Uzun zamandan beri biliyorsunuz ki elektrikli scooter tamiri yapıyoruz. Elektrikli scooter'da aklınıza gelen her türlü tamir deneyimi için bizden destek alabilirsiniz. Bugünkü konumuz ve konuğumuz Onvo. Tabi bu genelde her cihazda maalesef başımıza gelebilen bir hadise. Bakın gidon sallanması bariz bir şekilde gözüküyor. Şöyle uzaktan da alayım. Sesi duyabiliyorsunuz. Bunlar da bizim diğer misafirlerimiz dostlar. Normalde herhangi bir elektrik scooter'da gidonun sallanmaması lazım. Çünkü bu kullanırken de performansı ciddi olarak etkiliyor. Şöyle sabit olması lazım. Bir bunu sallayalım Ahmetciğim. Evet, herhangi bir sallanma yok. Gördüğünüz gibi. Buna da maalesef Mi S L'de gidon sallanması olabiliyor. Bunda çok yoğun olduğu için bu üründe tekrar sallayalım. Bakın, oynayan yeri görebiliyorsunuz. Şurası. Bunda çok yoğun olduğu için size örnek olsun diye gö- e, göstermek istedik. Sizlerin de elektrik scooter sahibi olduğunuzda mutlaka bir gün yolunuz gidon sallamasına düşecek. Ne olursa olsun en iyi marka model bile olsa maalesef başımıza gelecek bir hadise. Biz bunun çözümünü, kesin çözümünü biliyoruz, yapıyoruz, uyguluyoruz. Siz de bizden destek almak isterseniz sıfır beş otuz yedi dokuz yüz elli sekiz sıfır iki sıfır ikiden destek alabilirsiniz. Türkiye'nin her yerine kargo ile ürün gönderimi sağlıyoruz. Bu arada bilginiz olsun dostlar. Yerimiz oldukça merkezi bir yerde. Kadıköy'deyiz. Ayrıca sadece gidon sallanması değil. Şurada mesela ağır hastalarımız var. B M C arızalı, anakart arızalı, batarya arızalı. Aynı zamanda batarya tamiri yapabiliyoruz. Bilginize herkesi servisimize bekliyoruz. Çay kahve içmeye görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.